Evet arkadaşlar, arka kısmını yaptım. Şimdi geldik ön kısma. Yani arkayı daha yapmadım. Şu kısımlara belli olmasın diye şuralara free money diye tabela koyacağım. İçerisi, içeriye altınları, şeyleri, elması sonra koyacağım. Şimdi tabela. Tabelayı şöyle tık tık yap. Direkt çıkar karşımıza. Gel bakalım. Buradaydı. Ee, aa yok, tabela en sondaydı. Doğru doğru, en sondaydı. Tabelayı niye en sona koydular? Çünkü o da bir tahta çünkü. Evet, burada. Bakın böyle üstünü kilitleyeceğim ki şey olsun. Hatalı oldu. Bakın böyle üstünü kilitleyeceğim. Free money the inside bro. İçeride boloş bro var. Gidip alalım. Free money inside diyeceğim. Free money inside. Inside. Insane. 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 Bir de şey yapalım. İnsane. Heh. Bir de emoji koyalım. Neydi o emojinin ismi arkadaşlar? Heh. Para. Para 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 para. Oldu. Free money inside. Şuralara da şey yapacağım. Buralara da minik bloklar koyacağım ki gözüksün. Hatta öbür tarafa da Türkçe anlamını yazayım. Ben, içeride beleş para var. İçeride beleş para. Kim beleş paraya ayırdır sizce? Beleş para var. Money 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 money. İçeride beleş money var. Beleş para. Beleş para diyeyim işte. Beleş para. Beleş para. Beleş para. Beleş para. Bedavadan para veriyorum size. Şimdi şurayı da altınlarımızı koyacağız. Altın yukarıdaydı. Şunlar güzel durur mu acaba ya? Dur bakayım, elmasa boyayayım. Bunlar sanki daha iyi. Dur. Şimdi bu elmas diye aldım. Gel abi. Neredeydi o altı ne? Hangisi daha iyi? Bir şey değil mi? Sanki bu daha iyi. Ama tıklayınca direkt silindiği için. Boş ver ya. Altın koy geç. kırk yedi tane altın var içeride. Keşke. Adamın oynayabil adam hareket etmesi için bir yer yapmalıyım şöyle minik. Evet, burası güzel. Adam buraya girecek, bir bakacak, harbi beleş para, money money money. Şimdi bunu boyamam gerekiyor. Hemen elmasa elmasa boya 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 boya. Oldu. Kapıyı aç. Bakın bu kapıyı açacağım. Koltuktan kapatacağım. Adam içeride kalır. Şimdi boyama vakti. Beya beya beya. Tekeri de beyaz. Aa, teker güzel oldu.
Şöyle boya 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 boya. Her yeri beyaz. Şunu da beyaza. Demirleri boyamayacaktım ama olsun. Hadi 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 hadi. Hemen arkadaşlar. Adamı götüreceğim benim yere. Yani buraya getireceğim adamı. Şöyle beyazla da camları. Şurayı da kırmızı. Banka arabası gibi yapak ya. Mavi mavi yeşil. Beleş bara. Beleş beleş beleş. Oyunda Türk olduğu için beleş yazacağım orayı da. Hadi yap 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 yap. Boya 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 boya. Her yer boyandı beyazla. Aa, buralar. Şurada altınlar olduğu için sadece şuraları boyayacağım diyeceğim de buralar kötüdür. Oldu. Şimdi geldik benim bölmeye. Benim bölmede iki saniyelik ya. O kadar uzun değil. İçeride balaş bara var. İçeride beleş bara var. Bara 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 bara. Benim girişim bir yerden olacak ama ya. Yoksa ben bir daha giremem bu arabaya. Ha, blokları kırarım oraya işte bir şeyler koy o kadar. Ama önümü açmalıyım. Yani şey yapmak <laughs> o zorundayım. Cam koymalıyım oraya. Şöyle yap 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 yap. Beleş para var içeride beyler. Kim gelsin alsın bakalım. Tuzağımıza kimler düşecek? Oyunda Türk olduğu için böyle yapacağım. Koy yap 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 yap. Ya o. Yap yap. Heh, oldu. Şöyle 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 şöyle. Aldı arkadaşlar. Şimdi tek gereken bize bir koltuk. Koltuk kolay. Sadece şey yapacağım şimdi. Cam. Şuradan ben blok yazmıştım. Direkt karşımıza çıkıyor. Küt, küt, küt. Abi olmadı. Küt, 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 küt. Bir de bunları beyaza boyayınca çok güzel gözüküyor yapıyor. Bakın direkt her yeri gösteriyor. Beyaza boya hepsine. Şimdi bunu kaydedeceğim. Dur dur dur. Daha koltuk koymadık. Koltuk deyince çıkar. Koltuk. Darararam. Evet. Türkçe şey yapabiliyor bu. Bakın şeyi de artık şeyi kontrol edebilirim. Kapıyı. Bakın. Şuradaki kırmızı butona basınca açılıp kapanıyor. Açacağım. Adam içine girecek. Bak. Ho diye bir kapatacağım. Evet şimdi bunu kaydetme var. Araba yerine kaydet bunu. Bunu şey şeytan emojisi <laughs> yapacağım. Şeytan emojisi. Kaydet eminim. <laughs> Ve başla. Bakalım ilk kurban kim? Ee, beyaza gireceğim direkt. Beyaz, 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 beyaz. Burada bir var diyor.
Evet, araba da bayağı hızlı gidiyor bu arada. Bakalım nanayı yer mi? İçeride beleş para var. Aa, yedi. Aa, yemedi lan. Aa, what the? He, bu giremiyor değil mi bir de? Bu şey. What? Messi. O zaman bay bay Messi, sen de işe yaramıyor. Mavilere gideceğim. Maviş maviş. Mavi mavi geldim. İçeride beleş para var. Kim girer? İçeride beleş para var. Onu atma ben kafana. Hayır. Gel senle oynayayım Messi. Hadi bakalım Messi gücüymüş. Tamam, gittim gittim gittim. He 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 he. Birazcık Messi ile oynayalım. Messi. Aman tanrım, Messi geldi. Hemen kamyonumuzu çıkartalım. Messi. Hadi Messi gidelim. Messi Messi Messi. Bak arabayı yaptım orada. Hadi gidelim Messi Messi. Hadi Messi gidelim. Ayarlardan galiba yapılıyor şey ya. Arka plan gün ışığı. İllüzyon katılma isteği. Bu ayarı açmak farkında takımlarla oyuncular bina alanına girmesini engeller. Messi ne yapıyorsun? O senin koltuğun musun? Messi. Messi bak ne güzel kamyon yapmışsın Messi. Uğraşmışsın, sen ne yapıyorsun Messi? Bekle sen, ben ben de kendim yapacağım. Kalkan deyince çıkar. Kalkan. Bende var çünkü birkaç kalkan. Bir taneymiş. Çok fazla kalkanım var arkadaşlar. Şöyle koydum. Ben de açtım kalkanımı. Lionel Messi bekler misin? Hemen galiba mini. Hadi. Oldu. Yukarıda Türk bayrağı yaptım minikten. Ve başla. Messi sen yalnız benle misin? Evet, benlesin. Hadi Messi gidelim Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Hayır. Araba dönmüyor. Bazen dönmüyor arabam. Hadi gidelim Lionel Messi. Messi ne yaptın Messi? Ankara Messi. Ankara Messi'ye yerine otur yere bak, kapakları açtım, gir içeri. Hadi. Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Dümdüz basacağım çünkü zaten şey kalkan var bir sürü. İki tane kalkan var. Herhalde dayanır yani. Lionel Messi kalkanı aç Lionel Messi. Bir yerden sonra bu kalkan kırılacak. Tek yaptığım dümdüz gaza basmak. Kalkan kırıldı Lionel Messi, aç şu kalkanını. Kalkanı aç. Heh, oldu.
Çok şey yapıyorum ki Messi'ye çeksin bütün şeyler. Çaksın. Messi, Ankara Messi. Ankara Messi, Toro Messi, Ankara Messi, Toro Messi, gol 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 gol. Gol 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 gol. Koca tırla geliyorum. Messi tır kontrolümden çıktı. Messi, Messi kaza yaptık. Messi niye yakıyor Messi? Ankara Messi, Toro Messi.